Dün bu videoyu çektiğim saat 17 Ocak 2025. Sabah değil, öğlen 12:10 Azerbaycan saatiyle. Dün neler yaptım video çektikten sonra? Ne yaptım? Aslında dediklerimi yaptım hepsini. Gittim duş aldım. Geldikten sonra hazırlandım. Gittim markete, erzakları aldım. Diyet için gereken şeyleri bir 50 manat harcadım. Bazı şeyler eksikti markette, olmadı. İşte geldim. Geldikten sonra gittim. Eve geldikten sonra erzakları koyduktan sonra poşetleri gittim. <clears throat> Yakında bir yerde işte hayvanlar için yemler falan filan satan bir yer var. Gittim oradan köpek için biraz kemik aldım. Eve geldim tekrar. Sonra anneme dedim ki ben şimdi gideceğim şuraya, o mağazaya giyimlere bakmaya, almaya gideceğim tek başıma. Ondan sonra da çıkıp spor salonunda konuşurum. Konuşurum dedim, yani öğrenirim, bilgi alırım ki ne kadara üyelik nasıl çalışacak falan diye. Bana dedi ki gitmeye gerek yok. Benim bir tanıdığım var. O bize ürünleri daha uygun fiyata ürünler yani sunacak, getirecek. Peki dedim. Ama dedim bazı şeyler eksikti, markette alamamıştım. Ben yine de gideyim, hem üyelik hakkında malumat diyesim geliyor ama yani üyelik hakkında bilgi alırım, hem de oradaki marketten gerekli olan şeyleri alırım. Peki dedim. Ben de gittim otobüs durağına, bekledim. Geldi, bindim, gittim. Önce spor salonuna uğradım. Orada bilgileri aldım. Aslında gayet uygun fiyataydı bence. 40 manata aylık 12 defa gelme hakkın oluyor. Ama 50 manat verirsen sınırsız. Yani istediğin gün, istediğin vakit gelebilirsin. Bence yani harika bir teklif. 50 manat çok iyi ya bir sınırsız kullanım için. Yani her şeyde çok iyidir. Neyse. Dedim ki ben yarın ya ertesi gün vaktim olursa gelirim, yazılırım. Peki dediler. O an yazılmayacaktım çünkü daha kıyafet yok elimde. Ya aslında giyebileceğim kıyafeti var ama yani insan yeni olsun istiyor.
Bence bu bir açgözlülük değil. Neyse çıktım gittim markette. Marketten 30 tane yumurta aldım. Niye 30 tane yumurta aldım? Normalde 15 tane falan alırım. Hem annem istiyordu, bir kek yapacaktı biraz yumurtayla. Hem de ben o günün öncesi yani 15 Ocak'ta sabahı 6 tane yumurta yedim. <clears throat> Çırpmadan yani biz omlet yaptım, 6 tane yumurta yedim. Sarısını da böyle az pişmiş olduğu için biraz daha nasıl diyeyim, sıvı halinde miydi? Yani öyle idi. Akışkandı. Öyle olunca aşırı lezzetli oluyor işte. Of yani çok güzeldi. 6 tane yedim. Ekmeği de bandım. Ama ekmeği az tüketmeye çalıştım. Sonuçta zayıflamaya çalışıyorum. Yani dedim ki herhalde ben çok yerim yumurta. 30 tane aldım. 2 tane böyle paçkada 15-15. <laughs> Yine boş konuşmaya başladım ya. Gereksiz konuşuyorum. Ondan ilave bir sürü meyve sebze, işte brokoli vardı orada, ondan aldım. Göbelek <laughs> diyecektim. Mantar vardı, mantar aldım. Yani brokoli ben bir kere yemiştim öncesinde. Ve hiç fena gelmemişti. Yani çocukken izlediğimiz çizgi dizilerde karakterler brokoliden hep nefret ederlerdi ama sağlıklıydı ama nefret ederlerdi ya. Yani bazı belki insanlarda brokoli leş gibi bir şeydir gibi kalmış olabilir ama bende hiçbir zaman yani öyle bir düşünce olmadı. Hatta öyle olduğunda ben diyordum ki ya bu güzel bir şeye benziyor aslında ya, böyle ağaç gibi falan, ufacık ağaç. Yani ben nasıl diyeyim? Onun Türk ya bir tane şey var. Onun Türkçesini bilmiyorum. Azerice biz göyerti diyoruz. Ondan iğrenirim ben o çocukluğumdan beri hiçbir zaman yani yemedim ve tercih etmeyeceğim bir şey, sevemeyeceğim bir şey. Çünkü kokusu beni kendisinden uzaklaştırıyor. Kokusu o burnuma geldiğinde annem bazen, annem yemeği sever onu, göyerti. Yumurtayla böyle karıştırıp yerdi bazen ve mutfaktan benim burnuma gelirdi o koku. Ve midem bulanırdı. <laughs> O derece bir tahammül edememe durumu söz konusu. Ama yani garip bir şekilde brokoliden hiç şey olmuyorum, rahatsız olmuyorum. Belki de garip değildir ama neyse. Ya işte aldım. Mantar da severim aslında. Ya kim ne kadar katılır, ne kadar katılmaz bilmiyorum ama bence mantar bir nevi yani et kıvamında bir şey yani.
Et yerine konulabilir yemekleri diye tahmin ediyorum. Ben öyle düşünüyorum, bilemiyorum. Mesela ben salata yemeyi çok severim. Her türlü salata yerim yani. Mimoza salatası, işte paytaht salatası, <laughs> paytaht diyoruz biz. Bunun üzerine herhalde Türkler Rus salatası diyordur. Aslında biraz farklıdır da yani bizde olan versiyonu paytaht salatasıdır. Salatası. İkiden başka mesela mantar salatası severim. Sezar salatası, Sezar salatasıydı değil mi? Bilmiyorum, ben hiçbir zaman yemedim ama herhalde çok severim yesem de. İşte biz çoban salatası diyoruz. Domatesle hıyarın karıştırılıp biraz tuz, yağ belki kattığın yapmacık bir salata gibi. Başka da varsa herhalde onları da severim. Yani ben aslında salatayı çok severim. Ve tüketirim de yani. Hatta evde kendim de yaparım. Mayonez falan varsa evdeki tüm hoşuma giden şeyleri karıştırırım. Üzerine mayonez, biraz tuz falan çat çat çat, harika bir şey olur. Bazen biraz abartırım ve bulamaç gibi olur. Yani içine kattığım malzemelerin tadını alamam. Ortaya karışık öyle bir anlamı olmayan bir tat kalır. Onu yaptığım seferler azdır çünkü fazla malzeme. Ne, boş konuşuyorum ya, bir dakika. <laughs> Yani aldıktan sonra marketten erzakları geldim eve. Bıraktım. Biraz cips falan kraker de almıştım kendime. Çünkü yani o bu aralar fazla yemek yiyesim yok. O 6 tane yumurta yediğim gün var ya. 6 tane yumurtadan başka hiçbir şey yemedim. Galiba 15'i değil 14'ü yemiştim ama hatırlamıyorum. Ya benim mesela döner yediğim zamanlar, günler fazla bir şey yiyesim olmuyor. Bu yüzden kraker falan alıyorum ki tüketeyim. Ben boş duramıyorum. Yani ağzım illaki bir yemek yiyecek, tüketecek. O yüzden kraker vakit öldürmek için çok harika benim için. Çekirdek de aslında ben eskiden çok çekirdek tüketirdim. Aşırı derecede. Yani bağımlısı gibi bir şeydim.
Bu diyete başladıktan sonra fazla tüketmiyordum. Sonra bir gün yine dedim ki ya bayağıdır yemiyorum, bir çekirdek alayım dedim. Aldım, yedim. Ertesi günü yüzüm yağlı. Yüzümde dehşet bir yağ var. Neden acaba diye bir paketi çevirdim, arkasına baktım. Oğlum bunun <laughs> neredeyse yarısı yağ. Yağymış amına koyayım. Neyse gittim okul, üniversitede böyle spor, diyet falan bunlarla uğraşan, anlayan arkadaşlardan sordum. Söyledim ki çekirdek zaman. Dedi ki aa, çekirdekteki yağ çok kötü bir yağdır yani. Berbattır. Hiç sağlıklı değildir falandır. Yani çekirdek mümkün mertebe tüketme dediler. Ondan sonra git işte arahis falan filan ye. Bunların Türkçe isimlerini bilmiyorum, az önce dedim işte badam ye, püste, goz, fındık. Yani bunlardaki yağ daha iyidir, daha güzel yağdır falan gibi dediler. Yani ben böyle güzel falan diyorum. Onlar tabii biraz daha farklı terimler kullandılar ama <laughs> neyse. Aha. O yüzden çekirdek değil, kraker tüketiyorum bundan sonra. Cips de aldım. Cips bence sorun değil o kadar da. Yani arada bir ağzımız tatlansın ya. Böyle sağlıksız bir şeyle tatlansın. İşte eve geldim. Yol boyunca da Cemre Demirel'i dinledim. Cemre Demirel'in depresyon videosunu. Ben YouTube Premium değil de benim bir arkadaşım önermişti. NewPipe diye bir uygulama var. Google'dan indiriyorsun. Orada YouTube'da olan tüm videolar var ve reklamsız izleyebiliyorsun. Onları indirebiliyorsun. Hatta nasıl indirebiliyorsun? İndir, istediğin formatta indirebiliyorsun. Hem video olarak istediğin kalitede hem de ses dosyası olarak istediğin kalitede yine indirebiliyorsun. Ben işte ses dosyası olarak seçiyorum. Fazla yer tutmasın diye en düşük kaliteye koyuyorum. Zaten bir fark ayırt edemiyorum. Benim kulağım ayırt etmiyor. Ses dosyası olarak indiriyorum. Sonra Spotify'dan Local Files'da girip o ses dosyasını çalıştırıyorum ve işte 15 megabayta falan bir saatlik videoyu podcast gibi dinliyorum. Çok yani nasıl diyeyim? Çok harika bir şey ya. Hiç kelime bulamadım. Harika. Yani Ben yani dediklerimi yaptım dün. Dün kötü, dediğim gibi kötü hissedip bunların hiçbirini yapmayabilirdim ama kendimi zorladım. Yap dedim. Ve yaptım. Evden çıkmak istemeyen ben gittim markete, eve geldim. Sonra bir daha çıktım, gittim kemik aldım. Tekrar eve geldim. Sonra bir de gittim otobüs durağına, otobüsle bir yere gittim. Bir şeyler bir şeyler yaptım, tekrar geldim. Evde oturdum. Yani 3 kere evden çıktım. Bana iyi mi geldi? Bana iyi gelen evden çıkmış olmam değil. Bana iyi gelen bir ilerleme kaydetmem, bir şey yapmış olmam. Bir faydam olması. Yani ben mesela evde oturup Python çalışıp yeni bir şey öğrenseydim ben yine aynı mutluluğu yaşardım. Bir şey yapmış olmanın verdiği mutluluktu bu. İyi hissetmeydi. Ama arada dışarı çıkmak yani gerekli ya. Bunu biliyorum. Benim doğamda pek yok ne yazık ki. İşte video yapacaktım ama dedim ki yapmayayım. Ne gerek var? Zaten 3 tane video upload etmişsin aynı günde. Bugün yani şu an 17 Ocak. Bunu sabah, sabah değil mi? Öğlen çekiyorum. Herhalde bir video daha çekerim bugün. Hatta belki 2 video çekerim. Neden? Ama bugüne mahsus sadece. Dün ve bugüne mahsus. Neden? Çünkü bir tane oyun videosu her gün atmak istiyorum. Hem yani ya kendim için. Sanki birisiyle oyun oynuyormuşum da ona anlatıyormuşum gibi. İyi hissettirir yani. Hem de ne videosu atmak istiyorum. Yeni bir kendimce, zaten kimse bunları izlemiyordur. Aklı başında olan kimse buraya kadar, sona kadar izlemiyordur bu videoları. <laughs> Herhalde. Çünkü ben aklı başında biri değilim. Hayatımın salakça konuşuyorum ya. Salakça. Yok, ben aklı başında olan, nasıl diyeyim, hastalığım var abi. Ben aklım başında ama hastalığım tetiklendiğinde ben aklımı kaybediyorum.
Her zaman değil. Bazen idare edebiliyorum. Ama neyse, konudan sapmayayım. Yeni bir seriye başlamak istiyorum ve bu da işte ismi ne olur herhalde, bipolar günlükleri mi? Bipolar günlüğü mü ne? Böyle bir seri. Her gün günün sonunda, yani o günün gecesine, akşamına gün boyunca neler yaptığımı ama ondan daha önemli gün boyunca nasıl hissettiğimi, neler hissettiğimi paylaşacağım. O anki durumumda nasıl hissettiğimi paylaşacağım. Yani bu kadar. Belki yarına neler yapmaya istediğimi, düşündüğümü paylaşırım tekrar. Nelerin olmasını, olmak istemediği, olmasını istemediğimi paylaşırım. Falan filan işte. Yani anlatırım böyle yaptığım gibi. Kimseye hasretmeden sadece kendimi paylaşmak. Ama kimle bilmiyorum. Bu videoyu kim izliyorsa onunla. Bu videoları izleyen birisi varsa teşekkür ederim ona. Ben arada kanalıma girip benzersiz izleyici sayısına bakıyorum. Onu bir veya ikiden fazla görürsem sevinirim yani. Bir insan izlemiş. Yani boşa gitmemiş bu video gibi. Zaten asıl amaç bu videoları çekmemde kendimi nasıl diyeyim, içimi dökmem. Birisiyle paylaşmak sonraki şey. Ama yani teşekkür ederim eğer bu videoyu izliyorsan, her kimsen. Sen beni biraz daha iyi hissetmeme yardımcı oluyorsun. Bir tane şerefsiz dışında. Eğer o şerefsiz izliyorsa neyse. Bir şey demek istemiyorum. Çünkü bir şey dersem kötü duruma düşerim. Hatırlamak bile istemiyorum. Çünkü unutmaya çalışıyorum artık. Çünkü o insan yani iğrenç birisi gibi geliyor bana artık.
Mide bulandırıcı. Bir siktir et. Yani iki video herhalde daha gelir bugün. Bugün yok, ne yapacağımı düşündüğümü anlatsam mı bugün ne yapmak istediğimi ama hiçbirini büyük ihtimalle yapmayacağımı. Yok, onun yerine şey söyleyeceğim. Büyük ihtimalle ne yapacağım bugün. Büyük ihtimalle. İşte sınava belki hazırlanırım. Büyük çoğunlukla Discord'da gezerim, oyun oynarım herhalde. Kafa dağıtmak için. İşte oyun videosu çekerim. Bugün paylaşmak adına. Oyun videoları sadece Clash Royale'le sınırlı da kalmayacak. Yani başka oyunlarda çekeceğim. Mümkün mertebe farklı oyunlar çekip atmaya çalışacağım ama yani o kadar farklısını da atmam. Çünkü bunlar bir seri halinde yapmak isterim. Mesela Clash Royale'i bir seri olarak paylaşmak isterim. İşte video fazla da uzatmayayım. <laughs> Bitireyim yeter. Fazla uzun olmasın. Bu sadece brief bir informative video olsun. Sınava dediğim gibi belki hazırlanırım, belki hazırlanmam. Arkadaşlarla toplanırsak güzel olur. Vakit öldürürüz, eğleniriz falan filan. <laughs> İyi günler herkese. Kendime de iyi günler dilerim. Günümün bozulmasını <laughs> istemiyorum. Dün akşam ve bugün öğlene kadar çok güzel bir mooddaydım. Neredeyse hiç üzülmedim. Depresif hissetmedim. <laughs> Belki akşamına ağlarım. Ah, yine boşluğa düşerim ama bilemiyorum, göreceğim. Bugün cuma. O yüzden şöyle diyebilirim. Herkese hayırlı cumalar. Kendinize iyi bakın.